Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir inceleme videosu ile karşı karşıyayız. Bugün sizlerle e, aile içinde yaptığımız yılbaşı çekilişinde bana hediye gelen ve sizlerle incelemesini paylaşmak istediğim iTunes Gift Card incelemesiyle bulunmaktayız. Bugün sizlerle bunlar nereden satın alınır, nasıl kullanılır, ne işlerle kullanılır, bunları sizlerle bugün paylaşacağız. Peki bu iTunes hediye kartını nerelerden satın alabiliriz? Bu iTunes hediye kartı bana hediye gelmesine rağmen ben internetten biraz araştırdım ve bu kartı Turkcell, Vodafone veya Avea bayilerinden, işte Teknosa'dan olsun, Bimeks'ten olsun, daha sonra e, yalnız bu her Bimeks'te ve her Teknosa'da mutlaka bulunmuyor. Bunu da katayım içine. N T adlı kırtasiyeden, yine bunu bu kırtasiyede de her mağazasında bulunmuyor iTunes kart. yirmi beş ve elli T L'lik seçenekleri var. Elimize gördüğünüz yirmi beş T L'lik olanı. Peki bu iTunes hediye kartının içinden ne çıkıyor ve nasıl kullanıyoruz bu kartı? Bu kartın içinden ilk satın aldığınızda elinize, mağazada aldığınızda içinde herhangi bir şey, kod yok. Gördüğünüz gibi içinde herhangi bir kod yok. Bunu kasadan satın alma işlemini yaptıktan sonra size bir adet fiş veriyorlar. Şurada da gördüğünüz gibi kod yazıyor. Kodu hiç not almaya çalışmayın çünkü ben bu kodu çoktan beri kullandım. Ee, daha sonra bu kodu iTunes veya App Store'a girerek kullanabiliyoruz. Hemen göstereyim. App Store'a tıklayalım. Burada gördüğünüz gibi uygulamalar falan var. En ön, öne çıkanlar seçeneğinde en alta iniyoruz. Burada tabi Apple kimliğimiz var. Onu göstermek istemiyorum şu an. Kodu kullana basıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi hediye kartını veya indirme kodunuzu giriniz diye bir seçenek beliriyor. Buraya giriyoruz.
Kodumuzu girdik, her şeyi yaptık. Bu iTunes kartı ile neler yapabiliriz? Neler yapabiliriz? yirmi beş T L'lik girdiğimiz için yirmi beş T L'yi işte bitirene kadar istediğimiz kadar alışveriş yapabiliriz. Ee, işte örneğin atıyorum. Burada geldiniz. Air Sim-, Airport Simulator adlı üç elli dokuz olan oyunu indirmek istediniz. Paralı olduğu için normalde kredi kartı ister ama iTunes hediye kartınız olduğu için iTunes hediye kartınızın üzerinden hemen indirecek. Ben tabi bilir, belki FIFA oynayanlarınız bilir mobil ortamlarda. Oyunun en çok eleştirilen tarafı oyun ücretsiz olması halinde içinde uygulama içi satın alım yapmamız gerekiyor. İşte Kickoff olsun, Manager olsun, işte kariyer modu olsun, onları açmak için. Ki ben de onları bunda açtım. Hemen göstereyim. Burada Manager Mode, Tournament ve Kickoff açıldı. Bu arada, e, iTunes adı iTunes hediye kartı olmasına rağmen hem App Store hem de iTunes Store'da kullanabiliyorsunuz bu hediye kartını. Şimdi de gelelim bu kart ile neler yapamayacağımıza. He, e, kredi kartı ile, ile nasıl bir farkı var? Buna gelelim. Hediye kartının, e, hediye kartı ile hediye gönderemiyorsunuz. Paralı uygulama olarak hediye gönderemiyorsunuz. Ki ben bununla ilgili sorun yaşayan bir insan olarak gerçekten kötü bir durum. E, kredi kartından farklı bir de, e, bu iTunes kartıyla satın aldığınız uygulamaları, bu uygulamaların para iadesini yapamıyorsunuz. Ama bundan tam olarak emin değilim. İnternette böyle bir söylenti dolaşıyor. Kredi kartından farkları bu kadar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğenir ve yorum bırakırsanız çok mutlu oluruz. Görüşürüz.